İki dokunulmazlığın birden yayınlandığı gecede kırmızı takım bir rekora imza attı. İlk dokunulmazlık oyununu 12'ye 1 skorla kazandı. İkinci dokunulmazlık oyununda ise baş başa giden yarışmada Avatar Atakan ve Ogeday mücadelesinde takımına galibiyeti getiren isim Avatar Atakan oldu. Bu gece iki dokunulmazlığı birden kazanan taraf kırmızı takım oldu. Birinci oylamada mavi takım Berna'yı potaya göndermişti. Ada konseyinde iki aday belirlemeden önce Acun Ilıcalı izleyenlere birleşme sürprizi yapacaklarını ancak Demet Akalın'ın aceleci davranıp paylaşım yaparak sürprizi bozduğunu dile getirdi. Ayrıca şarkı yarışmasından da bilgiler verdi. Avatar Atakan'ın çok kötü şarkı söylediğini dile getirdi. Pazar günü izleyenleri eğlenceli görüntülerin beklediğini de söyledi. Sonrasında mavi takım Damla ve de Seda arasında bir seçim yaparak oylama yapmak zorunda kaldılar. Oylama sonucunda potaya giden ikinci isim Damla oldu. Potadaki isimler şu şekilde: Damla, Berna, üçüncü isim ise yarın belirlenecek.